Demet Akalın'ın yerden yere vurduğu Aleyna Tilki konu hakkında ilk kez konuştu. Akalın'a zeytin dalı uzatan Aleyna Tilki hangi olay açıklamalara imza attı? Şimdi birbirinden önemli, hiç bitmeyen, kavganın gürültünün bitmediği, birbirinden önemli olaylardan oluşan haber turumuz var sırada.
Son günlerin olay kızı Aleyna Tilki ile haber turumuza başlıyoruz. Genç şarkıcı olay kız olduğunu kabul ediyor ama okuluyla problem yaşadığı iddialarını kabul etmiyor.
Olay kızı oldun.
Ya evet, olay oldum. Ay çok acil toplantım var.
Aleyna, okulda problemler olduğu söyleniyor.
Aa, o gerçek değil ya.
Aleyna Tilki'nin acelesi var galiba. Takmış habercileri peşine. Durdurak demeden hızlı adımlarla A V M içerisinde yürüyor.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı?
Okul çantası ve formasını habercilere gösteren genç kız o gün bir iş görüşmesi için de süslenmiş.
Beraber yürüyelim hadi.
Son dönemdeki, son dönemdeki, son dönemdeki Demet Akalın'ın açıklamalarına ne diyorsun? Işıkları bıraksın, okuluna baksın dedi.
Ay, of. Mikrofonun düştü, eyvah eyvah.
Evet. Bunlara ne diyeceksin, okudun mu?
Bak burada. Okul forma.
Ama böyle durma olmaz.
Bu da okul çantam. Ama toplantı var tabii, biraz süslendim.
Demet Akalın'ın kendisi hakkında yaptığı açıklamalara yanıt veren Tilki bir anlamda ablasına zeytin dalı uzatıyor.
Demet'in açıklamalarını ne söylüyorsun?
Elektrik kesilirse diyorum yıldızı ışığı falan dedi.
Peki bir dönem Demet Akalın'ın da idollerinden biri olduğunu söylemişsin. Bu doğru mu?
Tabii ki ben çok seviyorum. Yeni albümünü bayılıyorum. Yeni kliplerini severek izliyorum.
Aleyna Tilki, Demet Akalın için sosyal medyada paylaştığı kendi ışığına güvenen başkasının parlamasından rahatsız olmaz sözünü medyanın abarttığını dile getiriyor.
Ya medya o kadar ilginç bir yer ki böyle çok ilginç yapabiliyoruz. Değiştirebiliyoruz söylediğimiz cümleleri falan. Siz medya, siz kendinizi biliyorsunuz birazcık. Böyle cümleler abartılır.
Özgüveni tavan, eksik afili, avucuna almış seni besbelli. Şirazeni kaydırmış temelli, minicik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı?
Genç şarkıcı Demet Akalın'la yaşadıklarını da medyanın uydurduğunu düşünüyor. Bu konuda yanılıyor Aleyna Hanım. Çünkü geçtiğimiz hafta Akalın kendisini saygısızlıkla suçlamıştı.
Yeni yetmeleri soracaksan çatır çatır onlara cevap veririm bak. <laughs>
Aleyna Tilki'nin şarkısını e, duyunca radyo kanalını değiştirmişsin.
Aynen. Aynen. Basit insanların çok fazla hayranı olur gibi böyle. Şimdi de ben Fulin'e destek verdiğim için o tip şeyler Yazması normal, belki de bana yazmıyordur ama ben bu saygısızlığı kabul edemem. Yani artık kızı dinlemiyorum yani ve çok destek verdiğim bir insan.
Saygısızlığı ne konuda saygısızlığından bahsediyorsun?
İşte bu konuda yani basit insan, basit insanların çok fanı olur, çok hayranı olur.
Fulin'le ilgili. Ha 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 ha.
Yani ben ben beni sevenlere de hakaret diye düşünüyorum.
Onu dediği için.
O benim büyüğüm, onu ben çok seviyorum. Hani bu konuda bir küs gibi bir şey çok, yani öyle bir şey olduğunu inanmıyorum.
Peki bir yayınında da şunu söyledi.
Bu sizin yansıtmanız diye düşünüyorum.
Demet Akalın, Aleyna Tilki'nin şarkısını çalan radyo kanalını değiştirmişti. Genç popçu bu durumu da normal bir şekilde karşılıyor.
Kızmıştım ben. Ameliyatlarıma gelmiyor. Bir sürü göğüs estetiği ameliyatı oluyordum. Ondan sonra ee, ne hain kadınsın diyordum, gelmiyorsun. İşte benim çilemi yengem çekiyor, İlkay ablam çekiyor. Meğerse kadın dayanamıyormuş. Yani böyle üç sene sonra da e, anneliğin daha kalbinin derinlik içlerinde böyle o kalan böyle bu sinir uçlarına tık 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 değiyor bu kar. Aslında karın günahı yok da işte. Soğuk hava ve Suriye'den ay dayanamadığım bir şarkı. En iyisi ben yabancı açayım. Yani böyle sağ olun, teşekkür ederim.
Bu kızın sesine dayanamıyorum diye bir söylemi de olmuştu.
Ne tarafta? Ya insanlar bazen hani çok sıkılır, ben çıkışı sorayım.
Bunun için neler söyleyeceksin?
Çıkış neredeydi acaba? Üst katta. Üst katta. Aman çok geç kaldım ben. Olabilir, insanlar bazenleri radyoda, ben de bazen radyoda hani böyle çok yoruluyorum, başım ağrıyor.
Hı hı.
Dinlemek istemeyebiliyorum radyoyu, hani kapatabiliyorum.
Kendisini arayıp bir
Aleyna Tilki, Akalın'ın radyo kanalını değiştirmesini de bizlerin yanlış yansıttığını düşünüyor. Genç popçu ayrıca Demet Akalın için o benim idolüm diyerek bir anlamda barış rüzgarları estiriyor.
Ben Demet ablayı zaten o kadar çok seviyorum ki. Ee, tabii ki de çok güzel şarkılar yapıyor.
İdolüm diyebilir misin onun için?
Ben çok seviyorum. Hani bazen böyle müzik çok sesli gelir. Çok böyle kulağımız yorulur, başımız ağrır.
arkaya dikkat.
Hani başımız ağrıdığı için müziği kapatabiliriz yani. Bu bunu siz öyle bir değişik yansıttınız ki.
Tilki, Demet Akalın'ın son söylediği o sahneleri bırakıp derslerini çalışsın çıkışına da yorum yaparak boş geçmiyor.
Vallahi o derslerine çalışsın bence.
Işığına güvenince
Işıkla falan uğraşmasın. Elektrikler bir kesilir, ışık falan kalmaz. Bak dersleri çok kötüymüş, derslerine çalışsın.
okuldan atılma gibi bir durumu varmış. Sanırım hocasıyla kavga etmiş.
Derslerine çalışsın.
Bıraksın, okuluna baksın, sahne ışıkları kesildiği zaman o zaman görür.
Ders çalışsın dedi. Son çıkan dedikodulardan sonra.
Derslerin düştü mü?
Yok, derslerim düşmedi. Sadece gerçekten fizik kağıdını paylaşmak yasakmış.
Disipline verildin mi?
Ee, disipline verilmedim ama e, uyarı aldım tabii ki.
Ya beyler, Sercan adamlar
Hani Aleyna bir daha paylaşma yasak çünkü dediler. Ben de tamam o zaman dedim.